Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzda karşınızdayım. Geçen videomuzda otomatik kapı yapımını anlatmıştım. Şimdi asansör yapımını anlatacağım. Şimdi bu bunu yapmıştık. Şimdi hemen göstereyim size neler alacağımızı. Bir ben kırmızı wall, fark etmiyor. İstediğiniz wall'u seçebilirsiniz. Redstone, lever, lever değil de buton ve piston. Bir de redstone repeater. Uygun bir yer bulalım. Uygun bir yer. Küçük yapacağım. Siz geliştirebilirsiniz onu. Evet, burası uygun gibi. İlk önce bir şey unuttuk. Evet. Evet, buldum. Birazcık unuttum da arkadaşlar. Nasıl yapıldığını hmm, şeyini. Böyle. Böyle. Böyle böyle yukarı çıkartacağız arkadaşlar. Burayı niye kırdım ki? Burası mesela bak şöyle ben size sistemi göstereyim. Rehbere başlayacaktım ama gördüm ki asansör yapmasını bilmeyen arkadaşlarımız var. Onu öğretmek istedim. Şöyle bir şey yapalım. Teker teker çıkartıyoruz.
Evet, işte buraya şöyle finish noktası gibi yap yapalım. Yani beyaz wool koyalım. Evet, pistonlarla buradan bizi böyle itecek. Hop buradayız. Buradan bizi böyle itecek. Hop buradayız. Buradan bizi itecek. Buradayız. Buradan itecek. Buradayız. Buradan itecek. Buradayız ve buradayız. Evet, başlangıça üç volt, bir volt. Böyle koymanız gerekiyor. Evet. Ve finish. Hemen ben kaplama yapmayacağım. Size kalmış bir şey. Buradan başlayalım. Ben evet böyle olacak. Aa, pardon, yanlış yaptım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir şuradan devam ettiriyoruz. Bir blok kala koyuyoruz bunu. Yapımı gerçekten çok basit. Yani herkes yapabilir. Sayfamızı yeni açtık arkadaşlar. Beğen beğenirseniz iyi olur. Minecraft'ta bir kişi daha katılacak aramıza. İki kişi size videolar paylaşacağız. Sonuncuydu galiba bu. Evet. Hmm, başlangıç nerede? Hmm, gerçekten. Gördüğünüz gibi hemen geldik yukarı. Bu küçüğüydü bunun. Büyüğünü siz yaparsınız. Uzatıyoruz bunu. Evet, gerçekten çok güzel bir sistem.
Takılma bende olmadı ama sizde olursa, mesela burada mı takıldı? Bunu bir şey ilerletin. Gene mi olmadı? Bir daha ilerletin. İlerletmeyin çünkü çok yavaş olacak. Üsttekiler hareket etmiş olacak. Ya bunu alın ya da bunu alın. Elbet birinde çalışacaktır. Ve uçta du- durmaya özen gösterin arkadaşlar. Mesela burada durduğunuzda hiçbir faydası olmuyor gördüğünüz gibi. Burada durduğunuzda gene faydası olmaz. Burada durduğunuzda işte oluyor. Asansör çok güzel bir şey. Yeni asansör modelleri çıktı. Onu öğrendiğimde size paylaşacağım. Mesela asansörü bunu yer altına yapabilirsiniz. Maden girişi mesela. Madeni böyle inersiniz. Gelirsiniz, kazınızı yaparsınız. Sonra iki saat böyle sıçra sıçra gideceğinize basarsınız. Tak, yukarıdasınız. Takılma olduğunda göstereceğim ama olmuyor. Evet, bu günlükte arkadaşlar bu kadar. Yeni videomuzda karşınızda olacağım.